Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu videoda sizlerle beraber SteelSeries'in Alias kondenser mikrofonlarını inceleyeceğiz. Bir tanesi düz Alias, bir tanesi de Alias Pro. Şimdi isterseniz kutularını açalım. Ve şimdi isterseniz tasarımlarıyla, malzeme kaliteleriyle başlayalım. Birbirlerine çok benziyorlar aslında. Üzerlerinde kumaş pop filtreleri var. Izgaralarını görüyorsunuz. Masaüstü kullanım daha çok hedeflenmiş ve masaüstünde göstermiş SteelSeries bunları. Ve spiderları bulunuyor ikisinde de. Bu sayede masanıza çarptığınızda o din don sesler mikrofonlara yansımıyorlar. Altındaki bas kısımlara geldiğimizde bunlar plastik malzemeden imal edilmiş. Boyun kısmı da aynı şekilde spiderlar metal malzemeden. Aslında bu fiyat bandında daha çok metal malzeme görmeyi isterdik tabii ki. Buradan istediğiniz gibi açılandırabiliyorsunuz mikrofonları, kendinize doğru tutabiliyorsunuz aslında. Pro ile düz versiyon arasındaki en önemli farklardan bir tanesi arkadaşlar buradaki ses ara birimi. Buradan sessizi alabiliyorsunuz. Tuşuna bastığınızda ışıkla beraber bildirim veriyor. Aynı zamanda bir kulaklık bağladığınızda bunun ses ayarını yapabiliyorsunuz. Gain ayarını yapabiliyorsunuz. Şimdi çerçeveyi göreceksiniz. Yeşildeyken sesiniz güzel bir şekilde gitmiş oluyor ama sarıya geldiğimizde, kırmızıya geldiğimizde sesimiz yavaş yavaş patlıyor ve bildirim ışığıyla beraber bu durumu takip edebiliyoruz. R G B aydınlatma anlamındaki farkı şurada ortaya çıkıyor. Ses ara biriminde Pro versiyonda bir R G B aydınlatma var. Oldukça güzel gözüküyor. Masanız üzerinde güzel bir ambiyans oluşturabilir. Düz versiyonda ise mikrofonun altında bulunuyor. Mikrofon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Pro versiyonda da yazılım üzerinden kontrol edebilmek mümkün. Pro versiyon X L R sayesinde aslında bir başka ses ara birimine de bağlanabilir. Birden çoğunu kullanabileceğiniz kayıtçılar var. Bunlara bağlanabilir. Düz versiyon ise tip C üzerinden tek bilgisayara bağlanıyor. Aralarındaki en önemli fark bu. Pro olmasını sağlayan şey aslında X L R üzerinden güç alabilmesi ve veri aktarabilmesi. Düz versiyonda ise bildirim ledleri bu kumaş malzemenin altında ve yine ses seviyesini gösteriyor. Hey, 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 hey. <laughs> Burada yine sarıya düşünce, kırmızıya düşünce artık sizi uyarıyor, sesiniz patlamasın diye arkadaşlar. Aynı zamanda sessizi aldığınızda çarpı işaretiyle beraber sessizde olduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda bu şekilde ses ayarını ve kazanç ayarını yapabiliyorsunuz. Teknik özelliklerine geldiğimizde en çok vurguladıkları şey rakiplerinden çok daha büyük bir kapsüle, üç kat daha büyük kapsüle sahip olduğunu Özellikle vurguluyorlar. yirmi dört bit kırk sekiz kilohertz ikisi de arkadaşlar. Tabii ki X L R'da, e, daha fazla ses kalitesi elde etmeyi amaçlıyoruz. SteelSeries'in amacı da bu. Ama en güzel tarafı yazılım desteğinin olması. Gürültü engelleme performansı ile beraber ortam gürültüsünü engelliyor. Sizin sesinizi daha gür bir hale getiriyor. Özellikle, e, Twitch üzerinden canlı yayın yapıyorsanız gür bir, etkileyici bir ses istiyorsunuz. Bu vokal sesleri sağlayabilmesi için geliştirilmiş bir yazılım, oldukça detaylı. Ve şimdi geldik ses testine. En önemli şey, siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Alias mı, Alias Pro mu? Sesleri benzer mi yoksa aralarında ciddi bir fark mı var? Kulaklıklarınızı takın, ses testini beraber dinleyelim.
Şu anda sizlere SteelSeries Alias üzerinden sesleniyorum arkadaşlar. Yön performansını da duymuş oldunuz diye düşünüyorum. Aramda yirmi santim civarı bir boşluk var. Bu mesafede o puf puf sesleri, patlama seslerini de gayet güzel bir şekilde alabiliyor üzerindeki kumaş yüzey. Boom filter görevi görmekte. Şimdi böyle kapalı bir ortamda, sessiz bir ortamda izleyenlerinizin duyacağı ses budur. Discord'da, sonrasında yayınlarda denedim arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok ama asıl mesele zaten gürültülü ortamlarda ortaya çıkıyor ya. Şimdi şöyle bir test yapacağız. Bu mikrofonun Clearcast A I diye bir özelliği var. Ben şimdi bir restoran sesi, gürültüsü simüle edeceğim. Siz benim sesimin ne kadar ayrışıp ayrışamadığını kendi kulaklıklarınızla beraber dinleyin. Bakın, şu anda aktif bir şekilde restoran gürültüsü duyuyorsunuz. Benim sesim var, restoran gürültüsü var. Ne kadar ayrıştırabiliyorsunuz? Kulaklıklarınızla vurguluyorum. Dinleyin. Çok ayrışmıyordur diye düşünüyorum. Hani sesim geliyor da gürültü de var. Clearcast A I özelliği sayesinde arkadaşlar yapay zeka ile beraber gürültü engelleyebiliyorsunuz. üç, iki, bir ve Clearcast A I şu anda açık. Restoran sesi hala yanımda ama o kadar iyi engelliyor ki benim sesimin arkasında hiçbir gürültü yok. Yanımda bangır bangır restoran gürültüsü oluşturan bir hoparlör var aslında. Ama siz hiçbir şey duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. Hatta yanında bir de klavye sesi yapayım. Bak. Şu anda takır takır vuruyorum. Ne kadar ses duyuyorsunuz, gürültü duyuyorsunuz benim sesim dışında? Yani neredeyse hiçbir şey duyulmuyor. Bazen hiçbir şey duyulmuyor. Bazen arada bir pıt pıt bir şey geliyor da yok. Yok, burada bir ses yok. Burada bir gürültü yok. Çok çok iyi çalışıyor. Mesela şu an kapalı. Her şeyi duyuyorsunuz değil mi? Gürültüden geçilmiyor ortalık. Şimdi açıyorum. Ne kadar gürültü duyabiliyorsunuz benim sesim dışında? Yani çok çok iyi çalışıyor ve Alias'ta, Alias Pro'da aynı özellikleri kullanabiliyor arkadaşlar. İkisinin ses kalitesi zaten oldukça yakın. Şimdi Pro'ya geçelim. Şu anda beni Alias Pro üzerinden dinlemektesiniz arkadaşlar. Yine yön performansını duymanızı istedim. yirmi santim civarı aramda boşluk bıraktım. Bu puf puf sesler filtrenin içerisinden geçmiyorlar. Güzel bir şekilde duyuyorsunuz zaten beni. Kulaklıklarınız mutlaka takılı olsun arkadaşlar. Alias'ta sesleri çok çok benzer ama arayüz işi değiştiriyor. Oradan kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Kazanç, mikrofon sustur, aç, kapa gibi gibi.
Ve X L R olması dolayısıyla bir diğer ses arayüzüne de bağlayabilmeniz söz konusu. İki, iki bilgisayara bağlantı zaten en önemli avantajlarından bir tanesi. Ben yine gürültü testini sizlerle beraber yapayım. Şu anda Clearcast A I arkadaşlar kapalı. Böyle bir ortamda sessiz bir ortam olabilir ama arka planda gürültü oluşuyorsa sürekli işte bu izleyiciye gidecek ve rahatsız olacaklar. Ama Clearcast A I'yi şimdi açıyorum. Şu anda herhangi bir şekilde gürültü duyabiliyor musunuz? Yanımda mesela klavyede şöyle takır takır, hani ne kadar bu ses size yansıyor? Bunu birebir, e, duymanızı istiyorum arkadaşlar. Clearcast A I'yi şimdi kapatıyorum. Şimdi tekrar dinleyin. Bir daha açayım. Tekrar. Şu anda ne kadar duyabiliyorsunuz mesela bu gürültüyü? Yani büyü gibi, mucize gibi çalışıyor açıkçası. Ben bu özelliğini çok çok beğeniyorum. Aynı zamanda mikrofon arayüzünde arkadaşlar yapabileceğiniz bir takım ayarlar da var. Buradan sesinizi daha derin hale getirebilirsiniz. Daha baslı, daha etkili bir ses haline gelebilir. Veyahut işte, e, frekansını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şu anda mesela masada ama koldaki profili farklılaşır diye ses profilini yine ayarlayabilmeniz mümkün. Balanslı hale getirebilirsiniz. Yüksek frekanslı, alt frekanslı, yani birazcık daha burundan, birazcık daha açıktan, genz-, genzinizden gelen bir sesle beraber gitmesini sağlayabilirsiniz. Böyle avantajları var arayüzün. Güzel çalışan bir arayüz.
Videonun sonuna geldiğimizde Alias ve Alias Pro'yu arkadaşlar denediniz, duydunuz ve SteelSeries'in bu alandaki kondenser mikrofon alanındaki yeni ürünleri bunlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ses performansı hakkında sesim yeterince gür geldi mi, kaliteli geldi mi, gürültü engelleme performansı nasıl? Siz karar vereceksiniz dediğim gibi. Çünkü bu sesi ben burada kayıt alıyorum ama dinleyecek olan sizlersiniz. Umarım kulaklıklarınızı takıp dinlemişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Eğer böyle profesyonel bir çözüm arıyorsanız Pro'ya bakabilirsiniz. Tak kullan bir şey istiyorsanız tip C versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Videoyu beğendiniz mi? Beğen butonuna basabilir. Aynı zamanda kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir. Link açıklama kısmında olacak. Oradan güncel fiyatlarını görebilirsiniz. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa Instagram'dan bana ulaşın. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.